Selamlar sevgiler. Bir Türkçe bir tarih soru çözüm serisine hoş geldiniz. Bu formatta birer Türkçe ve tarih sorusunu Sadettin Hocam'la birlikte çözeceğiz. Ama bu soru size çok şey katacak nitelikte olacak. Ben sorumu KPSS Türkçe Soru Bankası'ndan seçtim. Sadettin Hoca kendi sorusunu sizlere aktaracak. Ama tekrar söylüyorum, her soruda yeni bilgileri cebinize koyacaksınız. Beğenirseniz lütfen desteklerinizi göstermeyi unutmayın ki devamı bolca gelsin. O zaman ekran değilsin ve ilk soru karşımıza. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem bir diğer adıyla ek fiil yoktur? Şimdi öncelikle ek eylemi hatırlatmak istiyorum. Ek eylemin birinci görevi isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapmak. Şöyle diyelim ki isim yüklem, tamam aklınıza kalsın. İkinci görevi ise basit çekimli fiillere gelerek onları birleşik çekimli hale getirmektir. Bu iki görev aklınızdan çıkmasın. Hemen A'ya baktım. Biz okula gitmek için evden çıktığımızda onların aracı orada duruyordu. Şimdi bak burada ikinci görevi söz konusu. Hemen yanına 2 yazdım. Çünkü duruyor derken yor nedir? Şimdiki zamandır. Peki duruyor idi dersem ne olmuş oluyor? Şimdiki zamanın hikayesi oluyor. İşte gördüğünüz gibi iki tane kip üste gelmiş. Aslında ikinci kip ek fiildir ve şimdiki zamanın hikayesi oldu. Ama duruyormuş deseydim şimdiki zamanın rivayeti olacaktı. Duruyorsa deseydim şimdiki zamanın şartı olacaktı. Bu ikinci göreviydi. Şimdi B'ye döndüm. İstediğimiz kadar malzeme getirmezseniz müşteriler sorun çıkarabilir. Burada sadece geniş zaman var. Burada yok. O zaman şuna dikkat edeceğiz. Getirmezseniz, bak getirirseniz bunun olumlusudur. Yani mes geniş zamanın olumsudur değil mi? Dolayısıyla geniş zaman sonrasında S gelmiş. Yani geniş zamanın şartı olmuştur. Burada bir tane kip varken S ile birlikte iki tane kip olmuş. Yani bileşik zamanlı yapmış. Bu da yine ikinci görev. Ek fiil var mı? Var. C'ye döndüm. Kitapta yeterli soru yoksa yeni bir soru bankası alalım. Alalım. Bu yüklem istek kipi var. Burada ek fiil yok. Ama şu yoksa sözcüğüne bakıyoruz. Yok. İsme gelmiş dikkat ederseniz. Yani birinci görevini görmüş oluyoruz. Buradaki yoksa derken sağ isme gelerek şart anlamı katmıştır. O da ek fiildir. Bu arada eğer isme gelen S sağ karşılaştırma anlamı yapsaydı. Mesela benim okulum 5 kilometre, Ali'ninki ise 10 kilometre deseydim oradaki karşılaştırmayı S sağ verdiği için o bağlaç olacaktı. Ancak isme gelen S sağ bir şart anlamı katıyorsa o ek fiildir. Unutma, birinci görev söz konusu. 3 yıldır görev yaptığı Iğdır'ı çok sevmişti. Sevmiş, bak buradaki nedir? Duyulan geçmiş zaman kipidir. Sevmiş idi derken de duyulan geçmiş zamanın hikayesi var. Yani dikkat ederseniz iki tane kip üste gelmiş. Burada da ikinci görev var. Bunu da elemiş olduk. Geriye E kaldı. Bazı avukatlar ne yazık ki işini iyi yapamıyor. Yapamıyor. Burada sadece bir tane kip var. Bu basit zamanlıdır. Yazalım. Basit zamanlıdır. Dolayısıyla ek fiil var mı? Yok. Doğru cevap E seçeneği. Ben sorumu bitirdim. Şimdi sıra Sadettin Hoca'da.
Deniz Hocam ağzına sağlık ve sözü biz devraldık arkadaşlarım. Şimdi tarih sorusuyla karşınızdayım. Beraber bir soruyu inceleyeceğiz ve bir dönemi aslında hatırlamış olacağız. Hadi gelin sorumuza seri bir şekilde geçelim. Sorumuz KPSS soru bankamızdan sevgili arkadaşlarım ama bu soru AYT'de ve KPSS'de çıkma ihtimali olan bir soru, AGS'de aynı zamanda. O yüzden herkes soruyu çok dikkatlice çözsün. 1768-1774 Osmanlı-Rus Savaşı'nın yaşanmasında diyor. 1774 tane gördüğünüz yerde arkadaşlarım bak bu tarih çok çok önemli. Lütfen buna dikkat edin. Bu tarihi gördüğünüz yerde hemen ok çıkartacaksınız. Diyeceksiniz ki 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması'nın yaşandığı savaştır diyeceksiniz. Hemen öncesinde 1770'te Çeşme'de Osmanlı donanmasının yakıldığını bileceksiniz. Ruslar ilk defa Akdeniz'e geldiğini bileceksiniz. Ve şöyle bir kodlama yapmıştık hatırlarsanız. Kırım'ı kaybettiğimiz antlaşma Küçük Kaynarca Antlaşması'ydı. Bunu bileceksiniz. Daha detaya girmeyeceğim. Merak edenler videonun devamını izleyebilirler ve bu açığı kapatabilirler açıkları varsa. Peki soru neyi soruyor bize arkadaşlarım? Bu savaşta hangilerinin Osmanlı Devleti'nden yardım istemesi etkili olmuştur savaşı yaşaması diyor. Leh milliyetçileri, Kırım Hanı ve İsveç Kralı Demirbaş Şar. Bu tür soru çıktı. Çıkma ihtimali her zaman var. Buna çok dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Şimdi 1774'te adamlar zaten Kırım'ı almaya çalışıyorlar. Zaten Küçük Kaynarca'da Kırım'ı kaybetmişim. Demek ki Kırım üzerinde bir baskı var. Dolayısıyla Kırım'a saldırılan bir savaşta Kırım Hanı Osmanlı'ya yardım istemez mi? İster. O zaman bunu direkt alacaksınız arkadaşlarım. Küçük Kaynarca Kırım'ı kaybettiğimiz anlaşma, bunu zaten öğrenmiştik. Leh milliyetçileri 18. yüzyılda Lehistan'ın Osmanlı ile Rusya arasında tampon bölge kaldığını ve Rusya'nın Lehistan'ı alarak buradan Baltık Denizi'ne ulaşmaya çalıştığını zaten anlatmıştık arkadaşlarım. Burada var mı? Var. İsveç Kralı Demirbaş Şahin'de Osmanlı'ya sığınması var arkadaşlarım ama o 1709 Poltava Savaşı'nda Ruslara yeniliyor. 1711 Prut Antlaşması sürecinde Osmanlı'ya yardım istiyor. Yani daha eski bir olay burada söz konusu değil. O zaman cevap ne olacak? 1 ve 2 yani Ceyhan olacak. Bir Türkçe bir tarih serimizin ikinci videosu beraberdik arkadaşlarım. Tekrarlara devam edeceğiz. Eğer serinin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, küçük bir yorum yapmayı ihmal etmeyin. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.